Merhabalar, hoş geldiniz. Rimworld'de kaldığımız yerden son hızımızda devam ediyoruz. Ama en son çok da bir şey yapmadık aslında. Yani çok bir safe bir bölümdü. İşte ha aslında safe değil. İki tane dinozor, <laughs> dinozor diyesim geldi. İşte bu robotların yüz seviyesi için yerler hazırladık. Sonrasında devam ediyoruz abi. Şimdi asıl mantığımız şu anda mümkün olunca evimizi güzelleştirmek, saldırılara hazırlanmak ve görevler yapmak. Mümkünse bunları yapmak. Görev yok. Bize harp lazım bir tane. Harp. Hemen harpı ben sana yapayım. Harpı araştırmak kadar kolay. Bir sürü benim yani adamım var ama hiçbiri yapası yok. Oluyor öyle şeyler. Sen zaten doktorluk yapacaksın May. Git bunu yap bari May. Sabotaj diyor. Peki. Peki. Bir şey demiyorum. Kaç tane? kırk bir tane. Yeterli. Siz artık yavaştan almaya başlayayım ya. Koloniye kat, koloniye kat. Siz ama hmm, sen hariç. Senin inancını değiştir. Sizi de bize katabiliriz artık yavaştan. Odalarımız böyle. Dört tane oda yok. Dur. Şurayı açayım. Mahkum gast olsun onlar. Şuradakini de guest'e çevireyim. Ki insanlar yatabilsin. Ama buradaki bunlar yar-, paralı yataklar aga. yetmişten satarım. yetmişten satarım. Acımam. Umurumda değilsiniz. En az, en ucuz yetmiş abi. Zoya gardiyan olmuş. Biriyle konuştuğun zaman Zoya'cım. Çocuk bakımı yap. Gardiyanlık da yap canım. Aynen. Yap ya. Buraya da başlamışlar. Deli geyikler. Gelin abi, taretlerim burada. Ölürsünüz yani. Ben karışmam. Hiç işim olmaz. Ha, para kasma mantığı şu agalar. Bir seviyeye geldikten sonra yayodan, kesinlikle yayo üretiminden. Eğer çok şey istiyorsanız, çok ben böyle öyle şeyler yapmam diyorsanız heykel tıraştan çok iyi para kazanırsınız. Onu tarım. Dediğim gibi tarım üzerinden heykel tıraş yapa yapa mermerden, özellikle taş olan mermerden. Var mı bizim buralarda mermer hiç gösterebileceğim? Bunlar hep kalkar var. Mermer var arkadaş, onlardan yaparsanız onun da şey iyi oluyor. Daha iyi paraya satabiliyorsunuz. Eğer öyle bir duruma istiyorsanız, yani ben diyorsanız şey satmam, yayodur, goju satmam diyorsanız mermer iyidir. Ya da odun farmı. Odun da iyi para eder. Gerçekten odun da iyi para eder yani. O konuda sıkıntı yok. Arpı bitirdik. İmalata gidelim. Uranyum taret de gidelim. Bizim bayağı bir yapmamız lazım yani. Çalışma hızı eskimiş kıyafet. Bu herkesin bir eskimiş kıyafeti var. Beni çok sinir ediyor. Trebo'yu aldık bu arada. Merhaba Trebo'cum. Necisin sen? Savaşçısın. Peki. Trebo. Trebo, Trebo.
Seni de tarımcı yaparım ben Trap ha. Sonradan açılırsın. Tamam mı? Takıl. Sen bir de bizim full taşıyıcımız o. Temizlik taşıyıcı Trap. Full tarıma çalış. Heh. Zorlanacaksın zaten, tarım yapmakta çok kolay, zorluk bir şey yok. Ya her yeri yaptık. Her yeri yaptık yani. Alanı genişlet. Şurayı da bir kat. Şunları bir kaldır. Bunlar zaten çürüyüp gidecek birazdan. Burada da üretim yapılıyor zaten. Burada bin tane olmuştur. Aynen. Arada kalker geliyor arkasında. Onlar yavaş yavaş gelecek aga. Yapacak bir şey var mı? Yok. Şimdi burayı kaldıracağım. Buraya bir şey yaparız. Buraya yine bir bina buluruz yani. Çok kolay bina bir şeyler yapıştırmak, koymak filan. Ha, bu bizim bu arada sonsuz enerji şey bir görevden almıştık. Sürekli iki bin dört yüz enerji veriyor bize. Infinity. Öyle diyeyim size. Çok çok iyi. Şurayı da biraz büyüteyim hatta ya. Ayıp olmasın arkadaş yani artık. Birazcık memleketi büyütelim yani. Bura, normalde biz şuraya yerleşmiştik bak. İlk yerleştiğimiz yer şöyle bir yerdi. Bak. Şöyle. Sonradan böyle bir yer açtık. İşte sonradan yemek yeri açtık. Burayı açtık. Buraları açtık. Ev, ev, odalarımızı attık. Buralar zaten şöyle dümdüz odaydı. Sonra buraları açtık derken burayı bulduk. Buraya da full tarım yeri yaptık. Full tarım. Textile Trader. Güzel. Zoya bir gel bakayım. Şu Textile Trader'la bir konuş. Sol göz, sol göz. Sol omuz, sol bacak. Heh, sol göz. Ee, hiper dokuma. Tamam. Hiper dokuma yeterli bir ihracattır. Yeterli bir ihracattır. Evcilleştirme meyi. Nötron yapıyoruz. Bir yandan onu yapıyoruz. Aslında bir yerde sadece yayı üstü üretim. Diğerini yapsak çok daha kolay bir şekilde üretim olabilir. Zoya var. Ha, Zoya'ya gözü taktık. Zaten o takılı. Zoya iyisin. İyi. Hershey's Trader. Yemeğimiz biraz da etimiz azalıyor. İnsan saldırmıyor ya. Bir de saldırmayınca et de gelmiyor. Çok kolay kolay. Orada sıkıntımız var. Birazcık da yakak ya. Fazla ceset var. Birazcık temizlesinler burayı. Aynen. Biraz temizleyelim buraları. İyi olur. Bence de kapatabiliriz artık. Çünkü aynı zamanda hayvan cesedi de yakmaya başlıyorlar. Niye küfür ediyorsun lan? Zoya'ya halası teyzesini yüksek sesle hakaret etmiş. Ayıp ayıp, çok ayıp şeyler. Bunlar çok acayip şeyler. Şuraya bir mekanik yeri yapsam kocaman bir mekanik yeri yaparım. Aslında iki yer yapabilirim ama buraya uzak oluyor orası. Ha, değil mi? Aynen. Dur bakayım. Şunu gazdan çıkartayım. Şey düşündüm. Hmm, imalat yeri geliyor ya. Onu buraya taşıyayım. Burayı kaldırıp buraya taşısam bizim için. Ama burada da bayağı oda var yani. Bayağı bayağı odamız var burada. Yani şuraya da ilerleyebilirim. Hatta şuraya iki tane oda yeri de atabilirim. Şöyle kırıp. En azından iki oda da oraya atarım ki daha güzel olur. Hem de şeyleri taşırız.
Örgütlenip gitmezler. Şaman tüccarı geldi, güzel. Ha, benim en sevdiğim şeyi unuttum. Çikolata ağacı. Nerede o? Ağaç ekimi kakao. Bayılırım. Bundan ekeceğim. <clears throat> Merhaba şaman tüccarları. Ne satıyorsunuz bakalım. Arada develer de büyür büyür. O develer. Eksik develerimiz gelir yerine. Merhaba. Bileşen satmıyorsun. Nötralmini alırım. Bitkisel ilaç alayım iki tane. Doyurucu satayım biraz. Hepsini satsam on bin zaten. Eksi yüz. Yani yüz tane insan zaten üç bin para veriyorum bana. Bize bayağı bir yemek bu arada ihtiyacımızı karşıladılar yavaştan. Şöyle yani adamla yüz kırk yemek yaptıktan sonra başka işlere gidiyorlar. Diğer insanların işleri azalıyor falan filan. Yani bu bir şey yani bir. Herkes birbirine yardım ediyor temelde. Evet, çelik bulmuşuz. Güzel. Ama yedi bin beş yüz çeliğim var yani. Bayağı fazla çeliğim var envanterimde. Burada şu anda araştırma yapılıyor. Zaten full yirmi olması lazım sizin artık yani. Şuraya bir tane daha sığıyor mu lan? Allah'a sığıyor. Full araştırmacılar. Full araştırma. üç kişi daha az araştırır. O mantıkla devam edebiliriz. Ha bak, mermer duvar. Mesela. Gibi gibi. Gibi gibi şeyler aga. Şurayı bir kapat. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz. Bakın mısırlarımız üretildi. Çünkü bayağı bir yemeğimiz fark ettiyseniz azaldı. Çünkü biz bir, bir ara full <laughs> mısır sattık. Üretim yoktu. İnsan yoktu memlekette. Daha doğrusu öyle daha kolay olur demesi. Arpı araştırdık bu arada. Biz arp üreteceğiz. Arpı nereden üreteceğiz? Peki efendim. Arpı nereden üreteceğiz? Onun bir üretimi vardır. Elektrikli başır mı? İşleme, işleme masasında çok komik olur buradaysa. Yok, yok yani. Doğal olarak yok yani. Şeydir. Elektrik döküm makinesindedir. Belki. Ama bu bu da elektrik döküm makinesi. Siparişler. Bu sadece siyah silah ve kıyafet. Ne olabilir? Heh, demirci tezgahı çok daha mantıklı bir şey. Daha mantıklı. Ya bu arada herkesin yatağı matak odası iyi ha. Seviyorlar. Soğukta yattı. Aa, bir üşüme var. Üşüme varsa biz onun bir sıcaklığı yirmi bir dereceye tüm herkeste bir ayırırız onu. Onu bir ayırırız. Ortaya vereceksin. Tamam mı? Sonra herkesi birbirine sıcaklık verecek burada. Basit mantığı budur. Yani oraya belki oda yaparız ileride diye yaptım. Bunları atın, tamam. Şunlar üşüsün. Bunlar götü donabilir. Çok da umurumda açıkçası. Şaka yaptım. Tabii ki umurumda. Herkes, herkes bizim için önemlidir. Bu memlekette herkes bizim için önemli. Öyle yapmayı bırakmış. Üzdün beni. Öyle bu ne? Bitir lan. İyi, en azından pantolon olsun bir tane daha. Belki biri giymek ister. Giydi adam mesela. Mesela pantolonunu çıkardı giydi. İşte.
Aynen öyle. Bakayım. Baya baya iki bin tane geliyor mısır. Hemen de ekiyorlar bak. O çok güzel bir şey oldu abi. İki tane robot bizim için çok çok iş gördü. İki tane de olsa gayet iyi yani. Ben Leven'e de yardım ediyor bu arada. Leven'e de tarım sekiz olmuş bu arada. Çok güzel. Level atlayınca daha da iyi ürün patlatmaya başlayacaklar diyebiliriz yani. Daha iyi ürün olacak. İnşaat edin. Şimdi buraya nasıl bir sistem yapsam gibi diye düşünüyorum. Ne oldu lan? Ha. Storage space yok. <laughs> Fazlasıyla var çünkü burada. O zaman abi ben şey var mı elimde bayağı bir? Arduvaz benim elimde o zaman bayağı fazla olması lazım. bin iki yüz doksan tane. Büyük ihtimal full üretmişim aynen. Zemin. O zaman Arduvaz'ı harcayalım ya. Hem de nasıl harcayalım? Granit değildi. Slate herhalde. O kadar yok oğlum. altı bin tane gidiyor. Şuna bak lan. yüz altmış tane yani çok çok. Random paving, mozaik, dijital. Slate. Heh. üç yüz üret üret. Üret reis. Şunu şöyle bağla. Sonra onu bağladıktan sonra şurayı da kır. Reis, şurayı da kır. Orayı da kır. Burayı, burayı iki üç bayağı bir şeyler atarız oraya. Üretim yeri. Çok da güzel olur orası. Oranın bir üretimini yapsınlar. Ben direkt Arduvaz'ı yedim bu arada. Arduvaz öyle hemen hemen. Hızlı. Şöyle bir şey var. Robotlar devam ediyor. Kaldıkları yerden. Yavaş da olsa en azından yer yapıyorlar abi. Yani robotlar iyidir arkadaşlar. Robotları kullanın. Yavaşlar diye kullanmamazlık yapmayın. Elinizden gelince yapın. on dört gün ve gelin lan. Abi besin oğlum kaç yüz kişi geldiniz lan öyle? Ne oluyor oğlum burada? O kaç kişi lan öyle? Forgolenist. Forgolenist abi. dört tane yatak oraya at. Gel şuraya da meydan at. Farklı olsun. Pile çelikten at anasını satayım. İki tane de buraya at bari. Kaç yüz kişi geldiniz lan öyle? Herkes geldi bana. Parti var. Parti gel. Gelin gelin. Yemin parti var burada. Gel. Her yere biraz ışık koyalım buraya da. Burada çünkü muhtemelen bir, birkaç kez bir üzerimize atacak oyun şey. Böcek. Yani hiç şaşırmam atarsa da gerçekten. Var mı lan biriniz şurada full devam edecek biri? Yok mu oğlum hiçbiriniz? Şunu yap lan. Sanat ve sosyalliği var. Güzel. Severim. Baksana. Ne kadar çok şey var. Arduaz'dan yirmi yedi tane kaldı. yirmi yedi tanesini bile yeriz yani. Acıma yok. Bu arada burada çok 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 şuracık kaldı. Bunun işi neredeyse bitmek üzere. Şuralarda hala çamur var. Çamur da kurutuyor.
Araştırma. Heh. Uranyum tareti gittiniz. Bundan devam edin. O zaman uranyum taret yapmanın zamanı geldi. Bir buraya, bir buraya, bir buraya. Aynen. Üç tane. Şu anlık yeterli. Çünkü bir de sniper'ımız var. Kinetik sniper taret. Uranyum taret de çok daha iyi vuran bir taret. Daha isabetli vurur. Ona göre. Şunu bir alanı şuraya bir genişletek ya. Belli oldu. Bizim alana ihtiyacımız var orada. Güzel. Mekan güzel oldu. Ciciş. Buna da güzel. O zaman şuradan bir şöyle elektrik var buna. Full full elektrikli olsun bu böyle. Heh. Etrafını full elektrikli olsun. Burada hem mek üreteceğiz hem normal üretim tesisi yapacağız. İkisi bir yandan. Umarım. Düşündüğüm gibi olur tabii ki. Yüksek araştırma masası. Daha şeyi araştırmamışız herhalde. Yo. Ha, imalatı da araştırmadık lan biz, doğru. Tekstil trader gelin. Cürufiyet bitti mi lan? Yapın oğlum cürufları full. Eritin. Az da olsa çelik veriyor en azından bana. Orada çok kişi olduk. Umarım herkese yetecek yatak vardır memlekette. Umuyorum. Ummam o yönde. Varları ben plaçelikten yapacağım ya. Ha. Uranyumdan da yapabilirim. Yani. Şimdi buraya kaç tane ben atabiliyorum? Bir tane. İki tane. Tamam. Şurayı da kır. Sonra kapıyı da aa, uranyumdan at. Uranyum tık tık. Tamam, bunlar zaten altın gümüşten olsun, önemli değil. Hadi bakalım. Şöyle de. Güzelce yaptık. Burayı yaptılar. Buralar temizlenir, inşa edilir, önemli değil. İnşası kolay buranın. Yani robotlar bakın. Yani iki yüz işi var. İnsanın acıkıyor, işte eğlencesi gerekiyor, yatmak istiyor. Robotlar ama abi ne, bir elektrik dolduruyorlar. Sonrasında full çalışma. Bak adam mesela elektrik dolduruyor. Gördün mü? Mis gibi. Ne yapıyoruz o ya? Gökyüzünü izliyorsun. Aferin. Bizim burada da vardı gayzer varmış lan. Şunu şöyle taşı da orada gayzerden de yararlanalım biz. Aynen. Alan dolu. Onu bir kaldır. Heh. Onu baktıktan sonra onu bir kaldırın reisler. Onu, onu kaldırın da biz onu bir sökelim buradan. Heh. Güzel. Ne oldu lan? Ölüm kutusu gerekli. Kanoke'ye. Başlat. İhtiyat reis. İş, işçilik sorun yok. Yani kafana göre takıl. Aradan bir oda açmam lazım. Bu şimdi kan pompası edecek. Aynen. Bu da ona pompalıyor. Hemojen veriyor sürekli. Güzel. Sizden biraz daha bir hemojen çiftliği yapayım. Hatta şu yeni gelen elemanların hepsinden birer tane kan pompası çıkartayım. Ha, kızdıracakmış. Almayalım. Kızdırıyorsa almayalım. Çok kızıyorlarmış. Bizim temizlik robotumuz yok mu lan? Yok.
Bunu bir kaldır. Temizlikçi robot istiyorum iki tane. Zoya çalış. Hele diyorum bir memlekette bir kirlilik var ha. Tamam ben çözdüm o işi. Bir ameleler temizlesin biraz. Textile Trader ve öyle böyle şeyler. İmalatı bitirdik. Heh. Bakayım yetmiş tane var. Biraz daha biriksin yollarız. Hadi yakıtı fullleyin ya bunlardaki. Sürekli sürekli doldurmaya gerek kalmaz. Zaten üç yüz tane yakıt üretiyoruz. Havanımız var mı bizim? on üç tane havan var. Belki biraz daha havan üretebiliriz ya. on yedi tane üreteyim. otuz tane olsun ki belki bir büyük bir grup gelecek. Full atacağız havan. Bilemeyiz ya. Bundan kaynaklı. Tamam o olsun. Bunlar olsun. Bunu istiyorum ha. Bunu da bağla. Çok iyi olur şunu bağlamanız. Elektrik en azından bir tık daha yeterli. Buraya geçemiyorlar herhalde bundan kaynaklı. Ya da full iş var artık. <laughs> Memlekette bayağı bir iş verdim. Gerçi orası öyle çok iş verdim. Çok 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 iş verdim insanlara. Huzurlu bir bölümdü bu arada yani. Güzel bir bölüm. Yani biz arp mı üretecektik la? Üretebiliyoruz mu buradan? Bakayım. Ve harp, heh, bak harp buradaymış. Aynen. Odun yok. Hatırlar mısınız ilk bölümlerde hiçbir zaman odunumuz olmuyordu. Sürekli Levsin odun kazıyordu. Zoya da diğer işleri hallediyordu. Ah lan. Anılar bu. Harbi bu anı yani. Bu şeydeki. Geçin reisler. Memleket zaten şeye döndü iyice. Yol geçen anı. Bu arada arkadaşlar seri hoşunuza gidiyor mu? Güzel gidiyor mu? Tabi bunu ben bölümün ortasında ya da sonunda söylemem dışındaki her şey normal ama olabilir. Niye dövdünüz lan birbirinize? He? Kaç tane homojenim var? otuz dört. Az var. Jet'le birbirlerini dövüyorlar. Gil. Yatırdı. Ya öyle yatarsın. Öyle yatarsın derler. Adamı yatırırlar. Ben biraz kan paketi çıkartayım bizimkilerden. Kokarca'dan da çıkartayım. Tredo'dan da bir çıkartayım. Biraz bir kan paketi çıkartalım bizimkilerden. Kim lan bu? Sen. Necisin? Uyuşuk kana susamış. on üç yaşında. Ama tıpı mupı var. Gel lan. Gel gel. Sasuke. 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 Ben seni Sasuke diye değiştireceğim İsmini. Sasuke. Sen bizim Sasuke'mizsin artık. Sen Sasuke ne yap biliyor musun? Ha, sen daha çocuksun la daha. Ama sen tıpçılığa da git yani. Git bir yandan da araştırmaya git, tamam mı? Tıp ve araştırma üzerine yoğunlaş. Oradan yürü yani Sasuke.
Var mı bir sıkıntı? Hiçbir şeyin yok. Güzel. Kan çıkarıyoruz ya, biraz da şunlardan da çıkartalım. Şu gruptan da birer tane çıkartalım kan. İyidir. Senden de çıkartayım ama siz dayak yediniz zaten. Heh. Çıkart. Dole'den de çıkartayım. Oh. Bak Sasuke de yardım ediyor. Hızlı hızlı araştırıyorlar abi. altı bin zaten bitmez yani kolay kolay. Şimdi biz ha asıl gelelim. En sevdiğim şey üretim tezgahı. Şimdi bir araya böldük diye düşünelim. Şöyle bir, bir, iki tane anca atabildik. bir, iki, üç. Kötü sıcaklık iki dereceymiş içeri. Soğumuşla bayağı. Şuraya bir ısıtıcı atayım. Buranın ısıtıcısı var zaten. Ama gerçi çok da önemli değil açıkçası. Belki yemek yerine de bir ısıtıcı. Eksiye düşüyor la buralar. Isıtıcı lazım. Aynen. Sasuke'yi aldık. Sonra abi şeytan ipliğinden tık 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 yaptın. Sonra alet dolabı attın şöyle. Sonra bir de bunlara kabin atacağız. Her, hepsinin yatağının yanına şöyle birer tane. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Dole niye öldü? Ya oyun. Yani üç dakika öncesine döndük agalar. Önemli değil. Önemli değil. Gerçekten oyun. Ha, en son şey dediğim yerden. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle bir, iki, üç. Tamam mı? Aynen öyle. Şöyle yaptık. Sonra bunları da şöyle birer tane koyduk. Sonra geldik bunları da tık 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 koyduk. Tamam. Beyz varmış beyninde. Sıkıntı. Şifalı Mek sarımı görevi lazım bize. Ki onun beynindeki ezik izi iyileşsin ki daha iyi olsun Doyle. Çünkü Doyle çok yavaş çalışıyor. Bir de ideolojik bir şey vardı. Bunları böyle bir şeyin içine sokuyorduk agalar. Onlar bazı şeylerini kazanıyordu. Peterson geldi. Böyle Sasuke gelmedi. Ah lan. Dur bakalım gelecek mi? Gelmeyebilir. Çünkü seve döndük. Ben oyun ismini kolay kolay ölmesini istemiyorum. O da ondan kaynaklı. Seve dönüyoruz. Bir ılıklık oluyor biraz ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok ya. Ama bunlar artık daha hızlı çalışabiliyor. Çünkü sıcaklık yok. Ha bir de biz unuttuk tabii. Sıcaklık. Ha. Bir tane hatta bir buraya üret yani. Bir tane oraya. Bir tane buraya. Buranın bir sıcak şeyi var yani en azından. on yedi derece on yedi derece abi. Bir de belki şuraya. Bak iki derece. Artar şimdi sıcaklık verir bu. Burayı da inşaat ettik. Güzel. Şurayı kıramıyorsunuz. Buralarda yapıyorsunuz yavaştan. Şöyle elektriğini verelim. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Rimworld'ün bu bölümde bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler.